Dostlar merhaba. Geldik otuzuncu derse. Eyüp Hoca'dan T Y T Türkçe video ders kitabı konu anlatımı ve soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sözcükte yapı konusunun ikinci testinin çözümüyle sizlerle birlikte olacağım. Haydi siz kitabınızı ayarlayın, ben de notlarımı çağırayım, dersimize başlayalım. Evet dostlar, notlarımız, sorularımız da geldi. otuzuncu ders sözcükte yapı soru çözümü test iki. Kıymetli dostlarım, bu kitabı İşler Kitap Evi'nden temin edebilirsiniz. Tüm şubelerde mevcuttur. Aynı zamanda bu videonun yorumlar ve açıklamalar kısmına bir indirim kodu, bir de link sabitleyeceğim. Oradan da bu kitabı temin edebilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, duyan gelmiş. Birden fazla sıfat tamlaması vardır. Yönelme durumu eki alan sözcükler zarf tümleci görevindedir. Sayı sıfatı kullanılmıştır. Yapım eki almış birden fazla sözcük vardır. Birleşik sözcük vardır demiş. Şimdi Salvador Dali'nin bütün resimlerinin yer aldığı sergide, nasıl sergi? Yer aldığı sergi. Bütün resimler yer aldığı sergi. Evet, bunlar sıfat tamlaması. Eleyelim. Sergide İslam İspanyol ustanın sanat tarihine bıraktığı eşsiz mirası yansıtan iki yüz yetmiş yapıt sanatseverlere tanıtıldı. Şimdi yönelme durumu eki alan sözcükler zarf tümleci görevindedir. Yönelme durumu alan sözcüklere bakıyorum. Tarihine, evet burada var. Eşsiz mirası yansıtan iki yüz yetmiş beş yapıt sanatseverlere tanıtıldı. Şimdi kime tanıtıldı? Sanatseverlere. Dolaylı tümleç. Zarf tümleci demişti değil mi? Dolayısıyla cevabımız muhtemelen bu. Sayı sıfatı kullanılmıştır diyor. Sayı sıfatı nerede? iki yüz yetmiş yapıt derken evet burada bir asıl sayı sıfatı var. Yapım eki almış birden fazla sözcük. Bakalım şurada aldığı diye bir fiilimsi var. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Sermekten sergi, evet burada da yapım eki var. Dolayısıyla bunu da eleyelim. Birleşik sözcük. Birleşik sözcük nerede? Bak şurada sanatsever sözcüğünü gördük. Bunu da eleyelim. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki gelelim ikinci soruya. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi yalnızca çekim eki almıştır? Şimdi düşüncelerin sözcüğüne baktığımızda bu kelime nereden geliyor? Düş, düş, düşünmek, düşünce. Bir sürü yapım eki var. Bunu eleyelim. Gülünç yanını, yan, yan bir şeyin yanı, yanını derken burada yapım eki göremedik. Abartılı, abartmak, abartı fiilden isim oldu. Abartılı derken isimden isim oldu. Evet burada var.
Gülmeceseler. Evet, baktığımız zaman gülmekten geliyor. Gülme, gülmece, gülmecesel. Evet, bir sürü yapım eki var. Anlatıma, anlatmaktan anlatım derken, anlamaktan anlatmak derken yine yapım ekleri mevcut. Haliyle cevabımız iki numara olacak. Yani B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum üçüncü soruya. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş. Şimdi ünlü düşmesi mimarinin, inancın ve kültürlülüğün şehri, şehirdir değil mi bu kelimenin kökü? Evet, burada bir ünlü düşmesi var. Mardin şimdilerde güncel sanatın doğudaki merkezi olmaya hazırlanıyor. Ne zaman hazırlanıyor? Şimdilerde hazırlanıyor. Evet, zaman zarfı. Sıfatlaştıran ki dakı deki arayalım dostlar. Hah, doğudaki merkez derken bu da var. Türemiş sözcük, e, sıfat yapan ki yapım ekidir. Dolayısıyla türemiş sözcüktür. Kültürlü derken bak burada bir yapım eki gördük. İnanmaktan inanç derken burada yapım eki gördük. Bu da tamam. E dönüşlülük zamiri neydi dostlarım? Kendi sözcüğü değil mi? Kendi sözcüğü burada var mı? Yok. E dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dördüncü soruya. Yine hangisi yoktur? Of, yine duyan gelmiş. Ek fiil alan sözcük. Bakalım. Hiçbir söz, hiçbir varsayım, hiçbir kuram yaşanan somut gerçeklerin yerini tutamaz. Bin kez söylenen yağmur sözcüğünün bir damla yağmurun yerini tutamayacağı gibi. Şimdi ek fiil göremedik gibi devam edelim. Benzetme edatı, evet şurada gibiyi gördük. Şunu bir eleyelim. Sayı sıfatı bu var mı? Somut gerçeklerin yerini tutamaz. Bin kez derken bin kez adını belirtmiş. Evet, orada bir sayı sıfatı var. Birleşik sözcük, şurada hiçbir sözcüğünü gördük. Bunu da eleyelim. Yeterlik fiili nedir dostlar? E bilmek fiilidir. Hemen bakalım. Tutamayacağı, tutamayacağı, tutabileceği değil mi? Olumlu yaptığım zaman bunu görüyorum. Tutamaz, tutabilir. Evet, bir tane daha var zaten. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Ek fiil isim ve isim soylu sözcükleri yüklem yapar. Burada öyle bir durum yok. Birleşik zamanlı fiil kurar. Bu da yok. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Peki gelelim beşinci soruya. Hangisi yanlıştır diyor. Birinci sözcük yönelme durumu eki almış zamirdir. Şimdi biz birinci çoğul şahıs zamiri. Şurada E A yönelme hali eki var. Tamam, bu doğru. İkinci sözcük dönüşlülük eki almıştır. Zorlanıyoruz. Şimdi hocam dikkat bak. Zorlanıyoruz. Dillerini anlamakta zorlanıyoruz. Zorlanan kim? Biz. Özne gerçek özne mi? Evet. Dönüşlü çatı olabilmesi için öznenin gerçek özne olması lazım. Şartlarımızdan biri bu. E zorlamak, zorlanmak. Şurada çatı ekini de gördük. Ne ekini? Dolayısıyla dönüşlü fiildir diyebiliriz. Bu da doğru. Üçüncü sözcük hem yapım eki hem çekim eki almıştır. Bakıyorum hemen. Sevmekten sevgi yapım eki, sevgimiz derken çekim eki. Tamam. Ve cümlede belirtili nesne görevinde kullanılmıştır. Sevgimizi daha az dile getiriyoruz. Neyi dile getiriyoruz? Sevgimizi derken belirtme hali eki almış. Yani belirtili nesne doğru.
Dördüncü sözcük ad soyludur. Bakıyorum büyük kalabalıklar içinde, evet isim soylu. Bulunma durumu eki almıştır. Büyük kalabalıklar içinde derken D daha tamam. Beşinci sözcük belgisiz sıfattır. Haydi bakalım oldu mu hiç? Yaşayan yalnızların sayısı derken bu adlaşmış sıfattır. Bir belirsizlik durumu zaten söz konusu değildir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum altıncı soruya. Bu cümleyle ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Evet, çatısı bakımından etkendir. Eserlerinde kullandığı özgün biçimler ve canlı renklerle değişimin birey üzerindeki etkilerini yansıtıyor. Yansıtıyor yüklem. Yansıtan kim? O. Bu işi bizzat mı yapıyor? Bizzat yapıyor gerçek özne. Peki çatı ekimiz var mı? L ya da N eki var mı? Yok. Olsaydı dönüşlü olacaktı. Olmadığına göre etkendir ifadesi doğru. Nesne isim tamlamasından oluşmaktadır. Hemen bulalım. Eserlerinde kullandığı özgün biçimler ve canlı renklerle değişimin birey üzerindeki etkilerini yansıtıyor. Yansıtıyor yüklem. Yansıtan kim? O. Neyi yansıtıyor? Değişimin birey üzerindeki etkilerini nesne. Peki değişimin etkileri derken araya sözcükler girmiş. Evet, bu bir X'in Y'si yani belirtili ad tamlaması. Dolayısıyla bu da doğru. Fiilden isim yapma eki almış sözcük. Fiilden isim. Bakıyorum mesela biçim sözcüğünü alabilir miyiz? Kökümüz biçmek. Biçmekten biçim, fiilden isim olmuştur. Doğru. Bulunma durumu eki almış sözcük vardır. Bulunma durumu D daha ekidir dostlar. Hemen bakalım eserlerinde derken bu da doğru. İyelik eki alan sözcük yoktur. E bir kere isim tamlaması varsa iyelik eki mutlaka vardır. Çünkü tamlanan eki kıymetli dostlar iyelik ekidir. Bak unutma. Tamlanan eki eşittir iyelik eki. Unutma. Evet, cevabımız E seçeneği. Bak burada zaten direkt gördük. Arasak başka da bulurduk belki. Mesela kullandığı, onun kullandığı derken burada da vardı. Cevabımız E seçeneği. Evet, geldik yedinci soruya. Haydi bak uyuma uyuma daldın gittin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ıntı üntü ekinin kullanıldığı sözcük kökü bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi bu bölgede yapılan kazılarda arkeologlar eski uygarlıklara ait yeni buluntular kökümüz bulmak fiil. Kişi yersiz kuruntulardan kuruntu kurmak. Kafanda kurarsın ya bazı şeyleri. Fiil. İçi süprüntü dolu süpürmek değil mi? Süpürmek kökümüz fiil. Kelime ile kavram dille düşünce arasındaki bağıntı. Ha, bağmak diyebiliyor muyum? Hayır. Bağ isim köktür. Bozuntuya vermeden bozmak fiil köktür. E dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki.
Sekizinci soru. Bu cümledeki numaralanmış sözlerle ilgili hangisi yanlıştır? Birinci sözcük edattır diyor. Bugüne kadar, bak e kadar. Bir sözcük, anlamsız bir sözcük e, d, den ekleriyle başka bir sözcüğe ilişiyorsa akşama doğru, bundan dolayı, den dolayı falan gibi böyle bir ekle ilişme görüyorsanız kesinlikle edattır, doğru. İkinci sözcük üstünlük bildiren zarftır. Bakalım şimdi en büyük yazarlardan nasıl yazar? Büyük yazar sıfat. Ne kadar büyük? En büyük sıfatı derecelendiren bir zarf. Derece anlamı taşıyan sözcüklerin hepsi zaten zarftır ve üstünlük zarfı olarak adlandırılır, doğru. Üçüncü sözcük sıfat fiil eki almıştır. Bakıyorum. Yüz yazar arasında gösterilen Murakami. Hangi Murakami? Yüz yazar arasında gösterilen derken evet burada bir sıfat fiil eki var. Dördüncü sözcük birleşik sözcüktür. Hemen bakalım. Ziyaret etmek. Evet, isim artı yardımcı eylem. Bu da doğru. Beşinci sözcük fiil soyludur. Gerçekleştirildiğinde derken kıymetli dostlar fiilimsiler cümlede isim görevinde, sıfat görevinde ya da zarf görevinde kullanılır. Gerçekleştirildiğinde derken ne zaman sorusunun cevabı ve zaman zarfı görevi üstlenmiştir. Dolayısıyla bunu isim soylu olarak değerlendirmek lazım. Cevabımız da E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dokuzuncu soruya. Hangisi yoktur demiş, yine duyan gelmiş dostlarım. Şimdi akşamlardan gecelerden senden uzağım. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen, durgun sular gibi azalacağım, bir gün birdenbire çıkıp gelmesen. Şimdi ek eylem var mı? İlgi eki, iyelik eki var mı? Bir bakalım. Senden uzağımdır derken ek eylemin geniş zamanı burada düşmüş. Evet, ek eylemimiz var. Gelmesen derken sen gelmesen, evet burada bir kişi ekimiz var. Şurada gibi edatını gördük. Benzetme edatı. İyelik eki var mı? Şiirlerim derken evet iyelik eki yani tamlanan eki, evet. Şimdi ilgi eki kıymetli dostlar. İlgi eki deyince aklıma ilkten benim zamir yapan ki, hani benimki seninki bu geliyor. İlgi hali eki deseydi tamlayan eki olarak da düşünürdük. E her halükarda zamir olan ki de yok burada, tamlayan eki de yok. İkisi de yok kıymetli dostlarım, cevabımız A. Hocam peki neyi kastetti burada? Yani tamlayan ekini mi, ilgi zamirini mi? Şimdi bana sorarsanız bu zamana kadar çıkmış sorulara baktığımızda eğer tamlayan ekini kastediyorsa ilgi hali eki, ilgi durumu eki diyor. İlgi eki sadece bu şekilde kullanılırsa zamiri kastettiğini gördük. Ama yine de her halükarda ikisine de bakarız. İkisi de var mı? Yok kardeşim, ikisi de yok. Gönül rahatlığıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum onuncu soruya. Bu dizelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Yansıma sözcükten t ekiyle türemiş bir isim vardır. Hemen bakıyorum t, evet. Çıtır çıtır tı derken şurada bu sözcüğü gördük. Sıfat fiil ekiyle türemiş sözcük ismi nitelemiştir. Bakalım.
Duvara mumya gibi vuran gölgen. Nasıl gölge? Duvara mumya gibi vuran gölge derken evet burada bir sıfat fiil var. Doğru. Belirtili isim tamlamasının başına sayı sıfatı gelmiştir. Belirtili isim tamlaması bulacağız önce. Duvara mumya gibi vuran gölgeni ara. İnce çıtırtılarla odanda yansın ocak. Hayalinin gönlünde belirsiz bir hatıra, bir yaban kuşu. Yaban kuşu derken şurada bir bir var ama bu belgisizlik bildiriyor. Bir de belirtili değil bu. Belirtisiz ad tamlaması. E bunu bulamadık. Sen bir dur bakalım. Değil mi? Bunu bulamadık. Zarf fiil ekiyle türemiş sözcük fiili nitelemiştir. Bakalım süzülüp kaybolacak. Kaybolacak fiil. Nasıl kaybolacak? Süzülüp kaybolacak. Bak zarf fiil eki alan sözcük fiili belirtmiş, nitelemiş. Dolayısıyla bu da doğru. Emir ikinci tekil kişi alarak çekimlenmiş. Yani sen, sen ara mesela değil mi? Evet. Bu da var. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki on birinci soru. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş. İspanyol edebiyatı derken daha girişteki devam ediyor. İspanyol edebiyatının altın kalemi zincirlemedir. Evet, en nihayetinde isim tamlaması. Cervantes, Don Quixote adlı ölümsüz eserinde onuru için savaşan ve ölen, parası ölçüsünde değil, ahlaki erdemleri ölçüsünde saygı gören insan tipini ortaya koyarken aynı zamanda karmaşık bir çağı da özetliyor. Vallahi sayı sıfatı göremedim. Şurada bir var ama bir çağı derken o belgisizlik anlamında bir belgisiz sıfattır. Başka da göremedik. Devam edelim. Üçüncü tekil iyelik ekiyle çekimlenmiş sözcük, yani onun. İspanyol edebiyatının kalemi, onun kalemi. Tamlanan eki eşittir. İyelik ekidir dostlar ve üçüncü tekil. Birden fazla yapım eki almış sözcük. Birden fazla yapım eki. Şöyle bakıyorum. Evet, ölen parası. Hah, şurada bulduk bak. Ölçüsünde. Kelimenin kökü ölçmek, ölçmekten ölçü, ölçüsü sonra çekim eki olmadı. Başka bulacağız. Ölçmek, ölçü, ölçüsü değil. Ahlaki erdemleri ölçüsünde saygı gören insan tipini ortaya koyarken bu da olmaz. Karma, karma, karmaşık şu olabilir. Özetliyordu. Hah, şunu alırız bak. Evet, kökümüz öz, özden özet, özetten özetlemek. Birden fazla yapım eki. Ünlü uyumuna uymayan ek. Hmm, bakalım. Ünlü uyumuna uymayan ek. Altın kalemi Cervantes. Ha, özetliyor var şurada bak. Yor eki hem büyük ünlü uyumunu hem küçük ünlü uyumunu bozan bir ektir dostlar. Dolayısıyla bunu da eleyelim. Sayı sıfatı görememiştik değil mi? Yoktu zaten. Şurada bir bir var ama o belgisizlik anlamı katıyor. Başka da bir sayı bildiren kelime zaten yok. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum on ikinci soruya. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinin kökü? İsim mi fiil mi? Buna bakacağız.
Dünyanın dört bir yanına yerleşmişlerdi derken kökümüz yer. Yani isim kök. Hocam yermek olmaz mı? Olmaz. Kelime ile bağlantısı yok. Dikkat. Bağlama dikkat etmelisiniz sesteş köklerde. İlerleyişleri derken kelimemizin kökü ileri, ilerilemek, ileri yani isim kök. Nüfus baskılarına. Ha, bunun kökü basmak. Basmak fiil kök. Yolculuklarını yol isim kök. Yolmak olmaz dikkat. Hızlandıran kökümüz hız isim kök. Evet şurada basmak fiilini gördük. Cevabımız C seçeneği olmalıdır. Peki on üçüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangileri hem yapım hem de çekim eki almıştır? Şimdi ba, bağlamak, bağlanmak, bağlantı. Buraya kadar yapım eki. Bağlantısı derken çekim eki. Evet biri alacağız. Yıllarından derken herhangi bir yapım eki yok. Son, sonu, sonuna yapım eki yok. Önemsemiş, bak dikkat. Önden önem, önemden önemsemek yapım eki. Önemsemiş derken geçmiş zaman eki yani çekim eki. Bunu da alalım. bir ve dört. Onlardan derken dikkat edin dostlar herhangi bir yapım eki yok. biri ve dördü alacağız. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki on dördüncü soru yine duyan gelmiş. Hangisi söylenemez? İsim ve fiil cümleleri vardır. Bakalım. Hayatta çalışmaktan hiç korkmadım. Ama yaşlanmak zor iş. Zor iştir derken evet isim cümlesi. Korkmadım fiil cümlesi doğru. Tezlik fiili, i vermek fiili. Bakalım. Her gün yeniden kurulan dünyaya biraz daha eskimiş olarak uyanı veriyor. Uyanı vermek evet. İsimden fiil, isimden fiil. Hayatta çalışmaktan hiç korkmadım. Yaşlanmak, isimden fiil yapan ek. Kökümüz yaş. Yaştan yaşlanmak. Şurası bak fiil olmuş. Sonra fiilimsi olmuş da şurada isimden fiil yapan bir ekimiz mevcut. Bunu da eleyelim. Geçişli yüklem. Hmm. Korkmadım. Onu korkmadım. Nesne alabiliyor mu? Alamıyor. Dolayısıyla geçişsizdir. Her gün yeniden kurulan dünyaya biraz daha eskimiş olarak uyanı veriyor. Onu uyanı veriyor. Bak bu da nesne alamıyor. Bu da geçişsiz. Dolayısıyla cevabımız bu. Dönüşlülük zamiri bak bunu bir daha sormuştu. Kendi sözcüğüdür dostlar. Kendi kelimesi evet şurada mevcut. Evet bunu da eleyeceğiz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki on beşinci soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri isim kökünden türemiştir? Şimdi çevreyle etkileşim derken kökümüz etmek fiilidir. Bu olmaz. Esinlenerek geliştirilen, esinlenerek, esinlenmek kökümüz esmek. Ama rüzgarın esmesi değil. Mesela işte bunları yazdım. Nasıl yazdın? Ya esti de yazdım işte. Ha, o anlamda esmek. Dolayısıyla fiil kök.
Klasik işlemcilerin kökümüz iş yani isim kök. Biçiminde kökümüz biçmek, fiil kök. Yaşanmasını kökümüz yaş yani isim kök. E dolayısıyla üçü ve beşi alıyorum. Cevabımız D seçeneği oluyor. Peki devam edelim. on altıncı soru. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır? E şimdi süreç nereden geliyor dostlar? Sürmekten geliyor değil mi? Tamam, bunda yapım eki var. Varlık, vardan varlık. Evet, yapım eki var. Saymaktan saygı, saygılı. Evet, yapım eki var. Yetmek, yeter, yeterlik. Evet, yapım eki var. Kendi, kendinden sadece ayrılma hali eki almış. Dolayısıyla yapım eki yok. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum on yedinci soruya. Aa, bu soru güzel soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi üçüncü çoğul kişi iyelik eki? Şimdi üçüncü çoğul olabilmesi için onların tamlayanımız onların olması lazım. Dikkat. Şimdi Dede Korkut anlatıları derken Dede Korkut onlar mıdır? Hayır. Onun anlatılarıdır. Bu olmaz. Bey Böğrek neredeyse tüm Türk halklarının, onun halkları bak Türk, Türkler demiyor bak Türk. Dolayısıyla bu tekildir. Geçtim. Sözlü edebiyatında yer almaktadır. Bu anlatı Oğuz boylarının, bak Oğuzlar demiyor, Oğuz boylarının, bunu da geçtim. Arasında Bamsı Beyrek falan filan devam ediyor. Bu destanın birbirine yakın biçimleri, bu destanın biçimleri bak destanın yine tekil. Dolayısıyla burada tekil ekimiz var. Şimdi dikkat. Bu toplulukların ortak bir düşünce tarihine sahip oldukları, bak toplulukların oldukları, tamlayanımız çoğul mu? Çoğul. O zaman burada üçüncü çoğul iyelik eki vardır. Cevabımız da E seçeneği olacaktır. Peki gelelim on sekizinci soruya. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi belirtme durumu eki almıştır? Yani i eki. Bakalım. Oyuncular herhangi bir rolü canlandırdığında izleyicilerinden gözleri önüne serilen, onların gözleri önüne serilen iyelik eki, sahneleri ciddiye almalarını, neyi ciddiye almalarını? Sahneleri, bak yan cümlenin belirtili nesnesi, belirtme hali eki. Kendilerinden izledikleri karakterlerin, onların izledikleri karakterlerin sahipmiş gibi görünen, evet bu iyelik eki gibi görünen niteliklere gerçekten sahip oldukları, onların sahip olduklarına, yapmakta oldukları işin falan devam ediyor. Genelde her şeyin göründüğü gibi olduğuna inanmaları, onların inanmaları istenir. Evet yine iyelik eki ama serilen sahneleri ciddiye almaları, neyi ciddiye almaları? Sahneleri derken bak yan cümlenin belirtili nesnesi, dolayısıyla belirtme hali eki, cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki on dokuzuncu soru. Bu parçada hangisi yanlıştır diyor. Birinci sözcük belirtme durumu eki almıştır. Bakalım.
Her sene onun zamanı gelince İstanbul'un mahallelerinden Boğaz'ın köylerine diye gidiyor bak. Onun zamanı bu iyelik ekidir dostlar. Cevabımız muhtemelen bu. İkinci sözcük iyelik eki almıştır. Bak mahallelerinden Boğaz'ın köyleri derken belirtili ad tamlaması tamlanan eki eşittir iyelik eki, doğru. Üçüncü sözcük sıfat fiil eki almıştır. Eski İstanbullular Boğaziçi'nin kenarına yapılmış ve eski erkan sediriyle kerevet, şilte ve halılar üstünde yer minderleri gibi eski eşyalarla döşenmiş geniş odalı gönül ferahlatıcı yalılar. Oh be! Boğaziçi'nin kenarlarına yapılmış yalılar. Bak bu sıfat fiil ekidir. Çok dikkat. Tamlanan biraz uzaklaşmış ama yer mi Anadolu çocuğu yemez. Evet bu bir sıfat fiil ekidir. Tamam. Üçüncü sözcük çoğul eki almıştır. Evet minderler derken doğru. Beşinci, beşinci sözcük, beşinci <laughs> konuşamadım. Geniş zaman eki almıştır. Bakalım taşınırlar, taşınır. Evet onlar taşınır. Geniş zaman eki. Bu da doğru. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Peki. Teşekkür ediyorum dostlarım. Buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Beğeniler, yorumlar, paylaşımlar, düşüncelerini bizle yorum olarak paylaşmanız gerçekten çok değerli, çok kıymetli. Sağ olun, var olun. Sizlerin sayesinde emeklerimizin karşılığını bir nebze olsa da alıyoruz. Bir teşekkür ederim demek zor olmasa gerek dostlar. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.